PES on üçte iki bin yirmi dört futbolcuları ve Saracoğlu'nda oynuyoruz. İnanılmaz ya. Baksana Dzeko, Muslera, arkada Icardi var. Bugün PES on üç oynuyoruz ama iki bin yirmi dört kadrolarıyla, iki bin yirmi dört yamasıyla inanılmaz bir video olacak. Evet, alkışımızı yaptık. Icardi'si, Ferdi'si, yani bütün oyuncular var ya. Hemen bakalım, hemen.
Ne diyorsun ya? Hemen bir bakalım.
Evet, PES on üç. O günler. Ama tabii ki normal bir PES on üç değil bu. Daha önce normal PES on üç videosu çektim bu arada, düz yamasız. Onu da izleyebilirsiniz, iki üç yıl önceydi. Şimdi bugün yamayla beraber, evet, Gold Patch V üç Portikal sitesinden indirdik.
Arda Güler'li PES on üç.
Görüyorsunuz bak, yama her şeyi değiştirmiş ha. Hoca aşkın olayım var. Tadic var. Griezmann var. Bak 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 bak. Görüyor musun? Herkesi koymuşlar. Bir takımlara bakalım önce. Ondan sonra maç atalım abi. Hocam ben şimdi arkadaşlar kol zor takıldığı için biraz şeyde olacağım. Abi Süper Lig'den bir başlayalım.
Oo.
Süper Lig'den bakalım.
Abi dur bir dur. Trendyol birincilik var.
Tabii ki oğlum. Yamada var onlar.
Bandırma, Tuzla, Ümraniye hepsi var.
Bir dursana, Eyüp'ün üstünde dur mesela abi. Eyüp'te kim var? Kim çıkıyor? Tanıyor musun? Niye sevindin o kadar Eyüpspor'a?
Ne bileyim oğlum, ben böyle eski takım şey eski takım diyorum.
Evet, güzel yapmışlar.
Alt ligleri görünce yani şey oldum.
Tamam, şeye bakalım, gel Süper Lig'e gel. Bak mesela sen Galatasaray'a bakıyorsun. Aynen, ben bir Fener'e bakayım. Ne varmış abi? Stadyum.
Statlar var.
Statlarda her stadı eklemişler, ben bir baktım.
Oo.
Bütün statlar var. Şükrü Saracoğlu falan da var. Her şey var yani.
Atatürk Olimpiyat, Etihad.
Atatürk Olimpiyat var. Fener'i Galatasaray'ı geçtin az önce. Nef var. Bak Galatasaray. Fenerbahçe var. Gayet iyi yani, her şeyi koymuşlar.
Süper ya.
Dur oğlum, şimdi bir takımlara bakalım ya. Mesela solda Davinson, sağda Dzeko, sağdaki Tadic. Hadi takımlara bakalım. Timsah Arena. Hocam yeter ya.
<laughs> Beyler ben çok şey etkilendim.
Şöyle bastığında oyuncunun yüzü de gözüküyor altta. Bak Tadic mesela. Dzeko'yu merak ettim.
Ziye.
Diye'ye bak.
Ziye'nin kaşları niye birleşik?
O gölgeden öyle gözükmüş bence. Dzeko, İrfan Can. Hoca İrfan'a baksana hemen.
Oo, İrfan bayağı iyi. Icardi'ye ne diyorsun?
Icardi de çok iyi abi. Saçlar falan. Szymański benzememiş. Fred.
Zaha benzemiş, bayağı benzemiş Zaha.
Zaha'yı yapmış. Oğlum bir de iki bin on üç lan. dokuz yıl önceki oyun ha. Ne dokuzu lan? on bir yıl önceki oyun. on bir yıl olmuş bu oyun çıkalı.
Zaha'ya her bastığını farklı yöne bakıyor.
Hoca işte oyunun da şeyi budur bak. Sana bir şey diyeyim mi? O zamanlardan ya.
Zaha'nın tepkiler çok fena ya.
F C yirmi dörtte yok bunlar.
Yok.
Osayi Samuel, Becao, Djiku hiç benzemiyor. Livakovic hiç benzemiyor. Yedeklerde Cengiz Ünder var mesela. Cengiz'i görebilir miyiz?
Çok merak ettiğim bir isim. Ndombele.
Ndombele'ye baksana. Ndombele'yi oynatırız maç yaparsak ya. Samet Akaydın falan tabii hala burada. Oğlum Batshuayi falan. Abi tamam, çok baktık.
Hamza Akman.
Fenerliyiz Galatasaraylıyız diye çok baktık. Gösterdin mi sen o tarafı?
Evet.
Tamam, geçelim o zaman. Trabzonspor'la Beşiktaş'a bakalım. Hoca kontroller sende olduğu için.
Evet. Cenk Tosun.
Bakayım. Beraber bakalım. Cenk çok benzemiş abi. Acayip yani. En çok benzeyen şu ana kadar Cenk olabilir.
Olabilir. İrfan da çok benziyordu. Gezal benziyor.
Benziyor. Rebic var. Hoca Gedson'a baksana be.
Rebic'in ağzı niye hep açık?
Öyleyse adam demek ki ağzı açık yani. Gedson benziyor, tamam.
Hacı Ahmetoviç.
Tamam. Chamberlain benziyor.
Rozier.
Rozier.
Oo, Rozier de.
Rozier bayağı iyi lan.
Bence bu yamayı yapan arkadaş Beşiktaş'ta olabilir.
Harbi sormak lazım. Ben de Trabzon'a bakıyorum bir yandan.
Mert Günok'a bakar mısın?
Adam Beşiktaşlı değilse ben bir şey bilmiyorum. Ya, yama yapımcısı Beşiktaş.
Şu an birebir Mert Günok'la karşılıklı oturuyoruz şu anda.
Pepe. Pepe de ayrı olmuş. Uğurcan Çakır'ı merak ettim.
Salih Uçan'ın böyle bıyığı mı var ya?
Biraz Mert Hakan'a, Mert Hakan'ımsı olmuş bu arada.
Evet, Mert Hakan'ımsı Salih Uçan.
Neyse ya, gel şimdi Avrupa takımlarına bakalım. Ben en çok onları da merak ediyorum.
O zaman ben bir Madrid alayım, sen de Barcelona al.
Formalar zaten çok güzel de bir de yüzlere bakalım. Hoca Bellingham falan var ha. Abi hepsini yapmış ya. Oha. Valverde aynı lan. Çok H D bir de yani. Bu arada overall'lara hiç bakmadık ha.
Aa evet, onlara hiç dikkat etmedik.
Hiç dikkat etmedik hiç.
Mesela Ro- Rodrigo'ya bakalım.
seksen iki, Lewandowski doksan.
Vinicius seksen altı.
İlkay Gündoğan seksen altı, De Jong falan. Hocam hemen hemen Premier Lig'e bakmamız lazım. Bir de asıl Premier Ligası vardır. Bak Azerbaycan takımları.
Oo.
Hocam en bilindiği Karabağ. Ben Karabağ'a bakacağım.
Neftçi Bakü'ye bakayım ben de.
Evet, bu en bilindik iki takım olabilir herhalde. Şeyde, burayı da hızlıca göstermiş olalım Azerbaycanlı kardeşlerimiz için. Ya ben şimdi izlemediğim için tanımıyorum hepsini. Sen tanıyor musun bilmiyorum.
Ben de yok, tanımıyorum.
Ama bir göstermiş olalım. Sonuçta yamada bu takımlar, bu futbolcular da var yani.
Yani Azerbaycanlı kardeşler de takımlarıyla oynamak isterlerse oynayabilirler.
Oynayabilirler, çok doğru. Hocam ben hemen bir City'ye bakarım ya.
Ben kime bakayım?
Liverpool'a al hoca. Formaları zaten güzel yapmış. Haaland kaç overall? doksan bir. Oğlum Haaland çok iyi lan.
Salah doksan ve birebir aynısı.
Bugün bir Manchester City. Bugün güzel bir niş bir maç yapalım. Bir de Fener Galatasaray derbisi yapalım bu arada. Acayip sarar bence.
Van Dijk'a çok merak ettim. Abi çok benzetmişler ya. Süper.
Bunu çok benzetmiş ya buraları. Hoca bir şeye bakalım ya. Paris'e bakalım bir de. Sen Paris'i al. Ben de ben de Serie A'dan bir takım alayım. Aa, Serie A'da Kenan Yıldız var. Asıl Arda Güler'e falan da bakmadık Real Madrid'de ha.
Aa, ben ben Arda Güler'e bakacağım. Bunu unutmuşum. Madrid'i ben aldım bir de, yani hiç bakmadım ya.
Evet, eşeklik diyebilir miyiz hocam?
Diyebiliriz. Çok özür diliyorum sevgili izleyenler.
Ben de Kenan Yıldız'a bakacağım.
Arda'ya bakar mısın?
Kenan Yıldız'a bak. <laughs> Ama ufak tefek hatalar var demişti.
Kenan Yıldız'ın yakışıklığı, bu Kenan Yıldız'ın yakışıklılığında ufak bir kıskanma işi olmuş.
Arda'nın başka pozunu alabilir miyiz? Birkaç kilo eksiği gibi Arda'nın, değil mi?
Bir on kilo eksik gibi Arda.
Çok kemikler gözükmüş ama güzel.
Arda'nın overall'ı yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz, FIFA'da da yetmiş yedi. Sen hoca şeye bak, Lig bire bak. Şu Mbappe'ye bakalım. Ben de buradan Napoli'ye bakayım ya. Kvara.
Mbappe doksan bir.
Haaland'la aynı.
E, Mbappe de biraz kilo vermiş.
Hoca PES on üçte biraz kilo verme işi var ya. Şey nerede? Ulan aslında Bayern'den Kim Min-jae'yi de şu an çok merak ettim. Var mı hocam orada, baktın mı merkeze?
Baktık hocam ya.
Hocam şeye girelim. Bayern Dortmund yapalım bir.
Olur.
Ondan sonra da artık maç girelim ya. Aa, milli takıma da bakarız bu arada.
Milli takımımız var mı?
Spor Toto ikinci lig var.
Doğru. Coman.
Coman çok iyi.
Coman birebir aynı.
Kane tamam.
Kane. Kane de bayağı iyi. Sane.
Şeye baksana, Kim Min-jae'ye.
Sane çok olmamış.
Kim Min-jae'yi çok merak ettim. Kim Min-jae abi baba, Kim Min-jae ya.
Ben Çabihan derim. Sen Kim Min-jae dersin.
Xavi abiye buradan selamlar. Bensebaini. Evet, Dortmund'da da çok bakılacak bir şey yok. Ben geçiyorum Dortmund.
Neuer de benziyor biraz.
Sen ne yaptın oğlum? Mazrui falan. Ha. Mazrui Santrfor'daydı az önce. Değişti sonra.
Nasıl yani?
Evet.
Allah Allah. Deli deli hareketler.
Şimdi nerededir biliyor musun? Bu arada Arap takımları da var. Ronaldo'ya falan da bakabiliriz. Ronaldo'ya, Messi'ye de bakabiliriz bir. Ama önce milli takıma bakalım. Ben de Azerbaycan'ı alacağım.
Olur. Hakan Çalhanoğlu benziyor.
Hakan benzemiş.
Kerem'i gördük zaten, bir daha bakalım.
Kerem'in pozlar müthiş.
Yunus Akgün. Benziyor.
Fena bir bıyık var ama benziyor.
Evet. İsmail Yüksek.
Benzemiyor.
Ufak andırıyor. Salih Özcan. Cenk Özkaçar. Ab- Abdülkerim Bardakçı.
Şey döneminde kalmış ya. Takım şey döneminde kalmış. Neydi? Kuntz döneminde kalmış galiba.
Evet. Samet Akaydın.
Ama update geliyor arkadaşlar bu yamalara. Ferdi.
Ferdi. Ferdi.
Ben de Dada Show şeyde ev futbolcuları göstermiş olayım. Son kez bir Inter Miami Al Nassr bakalım. Artık maça geçelim ya.
Oo.
Al Nassr'ı boş ver o zaman, şeye bakalım. Messi'nin takımı yok. Portekiz milli takımıyla Arjantin milli takımına bakalım. doksan üç ha Messi.
Ronaldo'yu değiştirmemişler sanki ya. Ronaldo
Ronaldo kaç oldu? seksen bir. Messi'ye bak. Yama yapımcısı ağır Messi'ci.
hem Beşiktaşlı hem Messi'ci, başka bir adam.
Yalnız Messi güzel olmuş ha.
Leo. Leo.
Ya o da iyi. seksen altı. Alvarez nasıl? De Paul.
Jo Joao Felix.
yetmiş sekiz çok düşük lan Joao Felix. Enzo. Bu verileri bu arada F C yirmi dörtten ve F M yirmi dörtten almış ama Ronaldo'nun seksen bir olması çok düşük. Buradan yama yapımcısına seslenmiş olalım.
Ronaldo'ya gönülden bir seksen bir.
Arkadaşlar son menüleri göstereceğiz. Ondan sonra maça geçeceğiz artık. Euro iki bin yirmi çok merak ettim ya. Ne gösteriyor? Ha, burada turnuva açabiliyorsun. Gösteri maçı, Şampiyonlar Ligi, futbol yaşamı. Ulan, ulan efsane olun falan ha. Ne oynuyordum biliyor musun? Fena oynuyordum. Antrenman, topluluk düzenle. Abi o zaman bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayalım. Bu senenin Şampiyonlar Ligi ya.
Aa.
Doğru, PES'te bu vardı ya. Bu iş vardı PES'te. Kimi alacaksın?
Ben böyle bir iş olduğunu unutmuştum. Bilmem.
Ben City alacağım ya.
Hoca sakin ol öncelikle.
Sen de Real al.
City çok daha iyi ama yani.
O zaman çık, başka bir takım al.
Ama daha iyisi de yok Madrid'den.
Ama City o Bayern'e bak.
Bayern aldı.
doksan beş, seksen beş, doksan yedi. Fena bir maç değil bence. Haaland'da L bir üçgen oynamazsam şerefsizim mesela. Sürekli Haaland'da L bir üçgen oynayacağım. Form durumları nasıl? Hepsi üstte zaten ayarlanmış bunlar. Hep üst. Normalde mesela bazen şey oluyor. Bu PES'te iki bin on dokuza kadar bile öyle. Bazen aşağı falan gösteriyor. Mahvoluyorsun o maç.
Ya kafasına göre mi gösteriyor?
Rastgele gösteriyordu PES on dokuzda online maçlardan önce. Kariyer modunda falan ona göre gösteriyordur yani. Hazır mısın?
Hı hı.
Nef Stadyumunda oynayalım mı?
Bence bu maçı Nef'te oynayalım. Derbiyi Saraçoğlu'nda oynayalım.
Tamam hadi öyle yapalım.
İki stadı da görmüş olacağız.
Aha. Şey stadı var mı? Yoksa yeni Şampiyonlar Ligi girişi bu galiba. Aa! Hocam bu Şampiyonlar Ligi introsu da başkadır ya. Baksana.
Eyvah eyvah.
Ulan ne güzeldi ya. Gerçek sanıyordum hep. Klişedir bu.
Tabii ben bu ben bu stadı bayağıdır bayağı gerçek zannettim.
Değil mi?
Lan acaba nerede falan.
Nef Stadyumu karşınızda ve inanılmaz bir maç olacak.
Bayağı bayağı aynısı.
Taraftarlar.
Kombinemin olduğu koltuğu gördüm.
Hasan Mustan'a buradan sese gele selamlar.
Aa, sese gel.
Yalnız tribün niye bu kadar kaliteli? Bu oyunda böyle miydi tribünler? Ben hiç böyle hatırlamıyorum ya.
Ben de böyle hatırlamıyorum tribünleri.
Vay be, Haaland falan.
Kombinem şu sol üstte hemen.
Bayağı yapmışlar değil mi bu arada?
Gelmek isteyenler harbi gelebilir. Tabii ki aynısı.
Bayağı yapmışlar değil mi?
Vay be.
Harbi bak tam şuradan izliyorum ha.
Harbi misin?
Vallahi billahi.
Maç başlamadan önce bir şey yapacağım. Özür dileyerek spikeri kısacağım. Hasan abiden özür dileyeceğim. Evet. Exxen'de canlı yayındayız. İnanılmaz yapılmış bu arada. Oyun durursa kendimizi bir sağ üstte alırız. Bernardo Silva. Bernardo Silva şimdi verdi pasını. Haaland. Haaland kaç kaç kaç. Ara. Hı. Yürü.
Kamera açısı.
Hı.
Oo oğlum.
Ulan be. Kamera açısını mı beğenmedin?
Evet biraz kötü.
Niye?
Biraz kötü, hoşuma, hoşuma gitmedi.
Bahanem mi var hoca? Yalnız nasıl paslaştım hemen? Bak. Araya L bir üçgeni saldım. Şutu biraz FIFA gibi vurdum. Çok gitti. Arkada da tezahüratlar var.
Oo Bayern taraftarı.
Ben bir Fener Galatasaray maçı açtım Saracoğlu'nda. Görme tezahüratları.
Harbi mi?
Evet, sen gelmeden önce bir oyun çalışıyor mu diye. Sakiniz.
Benden önce gelip burada çalıştığını da belli etti.
Oyun çalışıyor mu diye.
E, hem oyunu hem oyunu çalıştırmış hem kendisi de biraz idman yapmış burada.
Gol bile atamadım. Gol bile atamadım ya. Rodri sarı kart. Nereden gördü Rodri sarı kart be?
Hadi abi, hadi abi.
Bir dakika ya.
Nereye atsın?
Arkadaşlar ben biraz şöyle oynuyorum. Ya bakın la, oynadığım şartlara bakın ya. İnanılmaz, kablo yetişmiyor diye. Şimdiler güzel gözüküyor bu arada. Gvardiol. Gvardiol şöyle bir döndü, verdi pasını. Tekte oynuyoruz. Tekte oynuyoruz. Rodri. Rodri döndü. Ulan çok kötü pas verdik be. Rodri bas. Rodri kırmızı mı var gerçi, basma. Bernardo bas.
Sarısı var, sarısı.
Kırmızın olur işte basarsan. Evet doğru. Sarısı var. Oo çok iyi pas atmıştım Grealish'e. Bernardo. Ya acayip baskı yiyoruz ya. Bernardo. Şu var mı bakayım? Oh be.
Neuer de öndeydi biraz ha.
Hatırlıyordum bunu. Evet o yüzden vurdum da. Yalnız şuta bak, plase. Hocam iyi izle. Üf. Ya hocam Rodri'ye salacaktın arkada. Hii.
Hoca kırmızı. Kırmızı.
Hocam yok yok. Allah belanı vermesin. Kırmızıyı yedik ya.
City on kişi.
Tamamen Stones'un suçu biliyor musun? Arkaya Rodri'ye atmadı pası.
Hadi abi hadi devam.
Çalım atayım mı?
Çalım atılıyor mu? Ne, nasıldı çalım?
Bekle yapacağım.
Vay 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 vay.
FIFA gibi. Oha. Aha.
Abi benimkiler koşmuyor. Niye? Koşmuyorlar ya.
Gol! Agüero'dur. Alvarez. Benzetmişler de Agüero'ya.
Harbi benziyorlar ha. Tam da onun gibi at.
Harbi Agüero golü oldu. Alvarez'le beraber. Yalnız öncekinde o Grealish'in tıkır tıkır çalımları gözüküyor mu? Bak. Boşluktaki çalımlar. Hocam R bir ile koşacaksın. X'le, bu arada sen X'le baskı yapıyor musun?
Hayır.
Hocam sen P E S oynamayı biliyor musun?
Abi ben unuttum ki kaç sene önce oynadım en son ya.
Oho. FIFA'daki gibi savunma yapmayacaksın.
<coughs>
Uzaktan bir şut şansı geldiği anda yapıştıracağım. Bu arada bir L bir üçgen, seri bir L bir üçgen yaptım, olmadı. Şimdi basıyoruz önde. Aa, offside be. Oraya mı kardeşim? Paslar istediğimiz yerlere gitmiyor her zaman. Fener Galatasaray maçı acayip zevkli olacak bu arada, onu sana söyleyeyim. Of. Of. Oh.
Çok hızlı vurdum.
Evet ya, nasıl gitmiş çok merak ettim, bakacağım. Haaland da çok üzüldü. Orada yatırdık bir. Saçma sapan bir yatırış.
Ulan var ya.
Çok da kötü gitmemiş.
doksanı tutsa hayvan gibi gol. İbrahimovic golü oluyormuş. Bak şimdi.
Hayır, ben on kişiye yenilmek istemiyorum şu anda, öyle bir arıza var.
Sıfıra indim. Aa! Aa! Gol! Gol!
Golün saçmalığına bak ya.
Gol! Gol Agüero! Agüero iki bin yirmi dört Agüero'su Alvarez. Harbi Agüero'nun üstüne yapılmış galiba ya. Alvarez.
Stat birebir aynı, ben ona çok şaşırdım ya.
Çok iyi değil mi?
Bayraklar falan bile aynı yerde, biliyor musun?
Harbi şakasız oynanır yani. Hani biri geldiğinde.
Bence yap, bence yapma.
Biri geldiğinde pes on üç oynarız. Çok oynanır değil mi?
Çalışan iş yapamayız.
Şimdi iki sıfırlık bir üstünlüğüm var. Ama bak hemen maça başlıyor hoca. Biraz yüzlere yakından bakacağım.
Hoca çok özür dilerim.
Pozisyon tekrarı. Bak. Of. Hoca Kim Min-jae'ye ne diyorsun?
Başka bir adam.
Oyun içinde çok farklı gözüküyor yüzler ya.
Evet.
Fener Galatasaray'a da özellikle bakacağız. Vay be, ne eskimiş değil mi oyun ya?
Oğlum ve bizim gözümüze o zaman nasıl iyi geliyordu ya.
Ya şu anki FIFA gibi geliyordu benim gözüme mesela.
Evet.
Kane nasıl? Baksana oğlum, kukla gibi ya.
Kukla. Pinokyo'ya benziyor.
Harbi Pinokyo gibi şu sırtı mırtı, boynu moynu.
Aa, dövmesi var.
Ederson'un dövmeyi yapmış. Hoca şaşırmış. Walker. Bayağı iyi bu arada bu yüzler. Bernardo. Bu Agüero abi ya.
Evet evet, bayağı Agüero'ya benziyor.
Abi Haaland bayağı iyi ya. Haaland'a ne diyorsun?
Haaland harbi bayağı birebir ya. Saçlar biraz sadece çok düz.
Ama o da artık imkanlar bu kadarmış demek ki.
Dahilinde bu kadar.
L bir üçgen taktiği yapmıştım başlar başlamaz. PES on dokuzda bile yapıyordum ben bu taktiği. Onur abiye karşı falan. Bazen kolum kopuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çevirdim içeri. Vurdum. Bu gol olsaydı çok ağlardım.
Benim oyuncular koşmuyor ya. Öyle bir arıza mevcut.
Of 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 of. Hareketi gördün mü? Al neler yapıyorum.
İn lan aşağı. Yat aşağı yat.
Hocam faul var. Friki de aha.
Musiala.
Ya hakem öyle bir kartı geri koyuyor ki sanki bir tane daha çıkaracakmış gibi ya. Yalnız çalımlar falan görme ya. Nasıl değiştiriyoruz frikikçiyi? Acil. Bir dakika bu arada ben...
Sol üst ve sağ üste basacağız herhalde.
Öyle mi? Ama ben öncesinde şey yapacağım. De Bruyne girsin. Bir de başka bir adam alıyorum oyuna. Doku. Hem oyuncu değiştiğinde görmüş olduk. De Bruyne ile vurabilirim ya.
Dene.
Alvarez iki gol attın. Çok teşekkür ediyorum. Almadı. Ya bilmiyoruz ki, unuttuk.
Ben PES on üçte Hamit Altıntop'la Juventus'a kendi yarı sahamdan gol atmıştım.
Vay be.
Kendi yarı sahamdan.
Harbi misin?
Buffon out'u kullandı. Pardon, Buffon açıldı biraz.
Hı.
Uzun top attı benim sağıma doğru. Hamit'le böyle gelişine gelişine yapıştırdım ama kendi yarı sahandan şut çekemiyorsun burada.
Gelişine yapıştırdın ha.
Orta gibi falan oluyor herhalde, öyle bir şey.
Aha.
Ulan bir baktım kaleye doğru gidiyor. O zaman da laptopum vardı bir tane eski. Aldım koltuğa fırlattım, lan gol diye bağırıyorum kendi kendime. Kendi yarı sahamdan attım falan, nasıl mutlu oldum.
Kendi kendine mutlu oldun değil mi?
He. Bir de PES'te şey özelliği vardı.
Ulan ya.
Attığın golü kaydedebiliyordun.
Evet.
Şimdi yeni oyunlarda yok bu.
Doğru lan bu, bu bayağı bir PES'lerde vardı. Çok uzun dönem. E, sırf on üçte değil bayağı vardı bu. Doğru hatırlıyorum. PES dokuz falan çok güzeldi bu arada. Niştir. Onu da söyleyeyim.
Bütün arkadaşlarıma o golü gösteriyordum.
Herkes PES on üç sever ama ben de severim ama PES dokuz acayiptir.
PES dokuz mu? PES dokuzda oynadım.
Oh be.
Sané. Leroy Sané.
iki bir oldu.
Sabahtan beri L bir üçgen deniyorsun. Bir kere denedim.
Harbi bir kere yaptın. Bayağı efektif ya. Çok kötü kaçtı. Şurada bir kaydık.
Ve bak koşmuyor lan.
Benimkiler de mi koşmadı?
Bilmiyorum, anlamadım ki. Bir arıza var. Coman bir çalım. Coman ikinci çalım. Coman gole mi gidiyor? Pasını verdi Sané iki iki.
Ya abi bu nedir ya, kaç dakikada?
Sané.
Ne oluyor oğlum? Geç şunu ya. Geç geç.
Ne oldu? Ağlama işi var.
Geç. Doku alır onu. Yürü. Oha!
Topa. Topa müdahale.
Ya hocam.
Topa müdahale.
Bekle. Gökhan Gönül.
Nasıl gerildi öyle?
Oha! <laughs> Oğlum böyle bir şey mümkün mü lan? Nereye vurdu ha?
Bernardo Silva. Mazraoui araya girdi. Musiala. Coman. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Oo, direkten döndü.
Oo ya olacak iş değil ya.
Yalnız çok iyi maç olmuyor mu?
Evet müthiş, şu an ikinci yarı çok güzel oldu. Şu direkt beni üzdü ama.
Sané durdurulamıyor Sané. Bir çalım daha Sané. Sané oh be.
Bu da gol olsaydı çok yani artık üzülürdüm yani, biliyor musun? Hani bırak şey sinirlenmeyi falan. Yürü oğlum be. Yürü oğlum be Foden. Foden önün açık. Foden git. Foden git. Bekle bir. Foden git. Foden git. Arkada De Bruyne. Vur. Allah belanı versin, çok bastık.
Çok sert basıyorsun ya.
Az bassam golmüş be. Şimdi bir tane Ozan dur gol atayım, tamam hadi. Offside yok.
Bu kadar olmaz ya. Offside.
Yok offside. Offside yok.
Aa, bir düdük sesi duydum orada ya.
O şey ortaya gösterdi.
Golü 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 verdim sesi.
Abi acayip ya. Bu arada yani az kalsın alıyordu kaleci ha.
Evet.
Ben geçeyim dedim. Asıl hedefim geçmekti bak. Kendi gollerimi izletiyorum. Seninkileri izletmedim.
Offside.
Yok offside. Bakalım mı VAR'a?
Bilmiyorum. Yorumda yazsınlar offside mi değil mi? Yorumlara yazın offside mi değil mi? Biraz hakkımı savunun ya. Offside çünkü.
Değil oğlum ya. Manyak mısın? Bir tane daha atayım o zaman. Şeye gerek kalmasın. Offside. Bu offside olabilir. Yok offside. Devam. Oyna. Oyna.
Kimi koşsana.
Oyna. Oyna. Oh! Ulan be. Kalecinin açıldığını gördüm. Direkt vurayım dedim. Ulan ya. Hadi lan.
Bir korktun. Bir korktun, bir koku geldi çünkü bana.
Yürü. <laughs> Kanalizasyon kokuyor harbi, benden değil.
Bir koku geldi.
Yürü. Yürü.
Ben zaten kaybedecek bir şeyim yok şu saatten sonra.
Yürü. Yürü. Vur sol ayağınla. Vur ya ulan ya. Uzaktan olacaktı.
Çok iyi maçtı ya. Özlemişim biliyor musun?
Şimdi bir Fener Galatasaray yapacağız.
Hemen.
Asıl o fena olacak. Ya tezahüratları görme ya. Aynısı lan harbiden.
Bayağı aynı.
Benim kendi kombinem nerede?
Hoca tam kameranın yanındaydı senin.
Değil mi? Tam aşağısına doğru.
Evet.
Evet, Dzeko falan. Abi. PES on üçte iki bin yirmi dört futbolcuları ve Saracoğlu'nda oynuyoruz. İnanılmaz ya. Baksana Dzeko, Muslera, arkada Icardi var.
Icardi'nin sarı kafa.
Icardi başka olmuş ya. Ziyech biraz fazla uzun olmuş. Zaha. Vay be. Forma geçen senenin forması. Bunlar güncellenecek.
Aynen. Arden Efendi başla.
Hazır mısın? Dzeko'yla nasıl L bir üçgen yapacağım bilmiyorum.
Yükle.
Şöyle. İrfan. İrfan. Yürü. Kaç oğlum? Lan be. Szymański İrfan'a atıyordu. Fena bir taraftar baskısı var. Dzeko. Dzeko. Tado'yu gör. Tado.
Yani koşturuyorsun oyuncunu mesela.
Tado. İrfan.
Bak koşuyorlar bak.
İrfan! Ananı avradını.
Diyorum ki adamlarım koşmuyor.
İrfan Can Kahveci.
Deper attırıyor adamlara yani.
İnanıl ama kanka çok iyi vurdu ya.
Yani güzel goldü de yani.
Ya çok iyi vurdu ya.
Benimkiler koşmuyor. Ne yapacağız?
Ya şuna bir baksana. Şuna bir baksana.
Bak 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 nasıl koşuyor bak. Yetişemiyorum ki.
X'e basıyor musun?
Basıyorum.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok güzel gol oldu ya.
Evet bayağı iyiydi.
Harbi çok hoşuma gitti yani.
Harbi iyiydi.
Tamam lan, koşturmuyorum abi. Unuttum orada bu arada bir anlık.
Bağırıyorum ama mesela. Unutma işi yok bence. Başka bir iş var orada.
Ne var? Öne geçeyim şimdi yani.
Bir, biraz o iş var.
Ama şimdi ben koşturmasam da bir pozisyonda oyuncu kendine göre biraz daha hızlı koşsa kendi kendine. Koşturdun olacak. Böyle de bir baskı var üstümde.
Ben Galatasaraylı kardeşlerimi yorumlara bekliyorum.
Bekle bak şimdi. Şuna bak.
Dzeko'yu koşturabilirsin. Ufak bir şaka.
Harbi. Aa, yedik.
Wilfried Zaha.
Zaha attı. Zaha'nın kafada bir boşluk var. Yeşil gözüküyordu kafası, gördün mü? Bak bir boşluk var kafada.
Evet bir boşluk var.
Ama fena attı. Harbiden kötü kaçırdık. Aradan çok kötü. Bir de koşamıyorsun ya. <laughs> Bir de o da çok etkiliyor beni.
Bak yürüdüm mesela. Ceza sahasına girdi Zaha yürüyor. Bak bak yürüyor.
Evet abi.
Hu,
Oh!
yine aynı golü atıyordu be.
Tadiç be. Ulan. Ulan çok iyi, hoşuma gitti ya. Bu plase çok hoşuma gitti şu anda.
Oo, ne oluyor lan?
<laughs> Ah! Oha, gol, fena gol oluyordu.
Hemen hemen baskı yedik.
İşte tezahürat gibi.
Tribün tribün etkisi.
Tezahürat.
Tribün etkisi. Çok etkiledi bir anda.
Hemen iki tane şut bulduk.
Hocam sen de yani oyunun bug'ını bulduğunu falan mı zannettin?
Heh.
Dönüp vuruyorsun ceza sahası dışında.
Hocam hoşuma gidiyor. Sana mı soracağım lan nasıl vuracağımı? Baksana gayet de güzel bir atak. Bak tık tık. Gayet de iyi gitmiş. Biraz öldüreceğim seni ya. Aa, hayır hayır.
Aa, Icardi!
Oğlum neler oluyor lan? Szymański ne yaptı be? Vermedi topu. Keşke benzese yüzü. Vermedi topu. Hocam bitti ya. Bitmedi hoca, oyna. Yalnız stadı çok iyi yapmışlar ya.
Fena bir maç. Deplasman tribünü bile var.
Müthiş yapmışlar ya. Harbiden müthiş. Büyülendim yani.
Şampiyonluk şarkısı söyle.
Tezahüratlara ne diyorsun? O sarı tezahüratı çok benim de dikkatimi çekmişti ben o ilk maçı yaptığımda.
Korkunçtu.
Bu arada ben maçı yaptığımda sol mov vardı ha. Ben şeysiz, yamasız yapmıştım o maçı.
Ha. Sadece tribün yaması mı vardı?
Şey ya aynen tribün yaması vardı. Oy hoca. Sana adanmış bu yürekler.
Benim bütün besteleri bilme işi de.
Uf, Ferdi yürü oğlum. Koşmuyorum bak. Ferdi Erenay Kadıoğlu.
Ne?
Ferdi Erenay Kadıoğlu. İsmi Erenay oğlum bir tanesi.
Ciddi mi?
Evet. <laughs> Acayip bir şey. Bunu yamaya ekleyen bu deha kimse harbiden helal olsun yani. Başka bir şey yapmış ya. Adamın sesini duyuyoruz. O sarı diyen kimse yaşıyor mu acaba? Ne yapıyor şu an? Bak. Aa gitti. Tezahüratlar da devam ediyor ha.
Yükle.
Oğlum.
Bu dünya hep yalan dolu.
Livakovic. Becao. Djiku. Osayi benziyor.
Fenerbahçe'nin şampiyon olmamasının sebebi.
Heh.
O videodaki abilerin ruhu yok.
Ferdi'ye baksana Ferdi'ye.
Ferdi'nin alakası yok ya.
Niye lan? Benziyor oğlum, benzemiyor mu? İsmail Yüksek.
Bu kim? İsmail biraz benzemiş.
Bu kim biliyor musun?
Oosterwolde mi?
Fred oğlum.
Oo, aa, bakışlar benziyor.
Evet lan. Yuh.
Bakışları benziyor.
Oosterwolde mi diyor.
Mesela Ryan Kent deriz Szymański'ye. İrfan'ın yamuk kafası. Yamuk kafalı İrfan Can Kahveci.
İlginç olmuş ya. Benziyor ve benzemiyor.
Mehmet Topal'la karışım olmuş biraz. Bu kim ya?
Tadic andırıyor.
Ha.
Gençliği ama.
Dzeko benziyor.
Değil mi? Dzeko benziyor.
Benziyor benziyor.
Dzeko zaten iki bin on üçte vardır yüzü bu arada ya.
Aynen.
O odur yani.
Muslera.
Muslera çok benzemiş. Davinson, Apo.
Davinson. Abdülkerim Konyaspor zamanlarına benzemiş biraz.
Evet. Sasha. Angelino'nun kafa şaka mı ya? Kim bu?
Kerem Demirbay.
Mertens, Zaha,
Zaha. En çok benzeyen Zaha bence.
Ziye, Icardi.
Ziyech de olabilir yani.
Icardi bir garip.
Mauro Icardi.
Değil mi? Yani ne tam benziyor ne de benzemiyor.
La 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 lay lay lay.
Ben kapağa Icardi koyacağım Galatasaray'dan ya.
Birazdan golü var.
Harbi misin?
Tabii ki.
O zaman izle şimdi golü. bir bir ha maç bu arada. Karakolda biter ben sana söyleyeyim. Golü var Icardi, geldi Icardi. Livakovic helal olsun sana. Yürü şimdi. Fenerbahçe takımı alevlendi. İsmail Yüksek niye gelmiyorsun topa? <coughs> Ferdi şut geldi. Aman ya Rabbim neler oluyor. Icardi'ye vurdurmayın. Dönen top.
Oğlum bu ne?
Büyük bir karamboldü.
İrfan! Top orada bir sekti, vurmamam lazımdı. Aman ya Rabbim.
Uf. Icardi kafa. Abi Icardi niye kafa vuramıyor?
Aa, önüne verdi. Aa!
Oo!
Keşke gerçek derbi de böyle olsaydı.
Evet ya.
Acayip bir maç oluyor şu anda. Szymański çekti. Szymański aradan Fred. Fred olmadı be. Ulan ya. Lan <laughs> Dzeko boş önünde.
Oo, offside. Offside. Offside.
Offside. Var mı yok mu?
Offside.
Hakeme bakıyorum. İrfan Can gol. Gol İrfan Can, ikinci golü.
Abi offside ya.
İkinci golü İrfan Can Kahveci'nin. İrfan Can Kahveci. Kahveci. Atıyor ikinci golü. Tekrar izleyeceğiz.
Offside ya.
Bakalım var mı lan?
Yok.
Yuh yuh.
Hiç yok. Hiç yokmuş.
Alakası hiç.
Hiç yokmuş.
Alakası yok. Kenardaki hakem koştu diye bayrağı sallandı. Oradan offside sandın. Hocam ben değişiklik yapacağım. Ya İrfan Can'ı çıkarmak istemiyorum ama çıkaracağım bir de Cengo'yla. Batsu girdi, Batsu.
Ben Ndombele'yi aldım.
Harbi misin? Ndombele keşke burada da şişman olsaydı ya. Ne diyorsun? Ndombele'nin kilosu hakkında ne düşünüyorsun?
Ndombele'nin daha çok kiloyla alakalı değil de futbolla alakalı sorunları olabilir ya.
Yok bence iyi futbolcu vallahi bak. Oğlum bazen alıyor gidiyor lan harbiden. İyi gidiyor oğlum. Ayağı falan düz. Oğlum Ndombele iyiydi lan bir ara.
Bir ara ama.
Ama tekniği mekniği iyi yani. Sadece kilolu diye harbiden şu an. Mental sıkıntıları olabilir. O kiloyu niye vermiyor falan filan tabii ki. Hocam. Yani hocam buna bir sarı yok. Direkt kırmızı Angelino. Angelino direkt kırmızı.
Dakika maç bitti zaten, o yüzden çok da diyecek bir şeyim yok.
Direkt kırmızı izliyoruz. Hoca sen de yani abartmışsın. Cengiz Ünder. Batshuayi. Michy Batshuayi oyuna girdi. İlk başta şutu Cengiz atmıştı. Cengiz oğlum çok gerçekçi bir şut attı Cengiz Ünder ha.
Evet.
Ama pes on üç lan bu.
PES on üçte bu şut, plase şutlar iyiydi ya.
Baksana bak. Acayip ya, Ankara Gücü golü oluyordu yani.
Evet, sadece belirtmek istediğim tek şey oyuncularım koşmadı.
Ben de koşturmadım.
Arada yaptın.
Ben de koşturmadım.
Arada arada izleyenlerimiz fark eder onları zaten. Bana da yorumlarda destek verecek.
Şimdi yapıyorum mesela. Şimdi yapıyorum. Gol sen atıyordun abi. Evet arkadaşlar, pes on üç oynadık iki bin yirmi dört yılında.
Yo-
Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Güzel oldu bence, eğlenceli oldu pes on üç oynamak. Daha fazla pes on üç istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.